Şimdi. Vallahi 20 dakikada bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Bir maden, çok değerli bir madenmiş. Bayağı değerli yani. O madende de obsidiyen hepsini buldum. Şimdi buraya gireceğiz. Bu arada yani nasıl böyle oldum, tekrardan öldüğümü söylüyor. Ölmedim de bütün eşyalarım şey oldu. Ben yani tam yüksekten düştüm ağaçtan. Sonra az kalsın ölecektim. O sırada ölecekken tam su kovası attım. Yani su kovası yapmamıştım işte. Su vardı orada, bir de lav vardı. Ben suya düştüm. Belki yani ben ölürsem eşyalarımı alırım diye oraya attım. O lava düştü. Ben kurtuldum. Yani sonra tekrar kastım. Bu arada evimi de buldum. Göstereyim hatta. Böyle. Hatta bayağı az gitti ama ya. Zaten. Şimdi buraya gittiğimde öleceğim büyük ihtimalle. Biraz hazırlıksızım çünkü. Allah Ekber. Hayır, böyle şanssızlığın. Bu sefer yaratıcı modu açacağım. Harbiden. Bu sefer zorunlu ama. Bu sefer zorunlu yapmak zorundayım yani. Böyle şanssızlık mı olur? Lavda doğmuşum. Lavın üstünde doğmuşum harbiden. Zaten çıkarım ben buradan. Daha ne kadar dayanıklı olacağım harbiden. Böyle toprak falan alalım da.
Elmas kalmadı bir de. En kötüsü yok. Şimdi. Bu arada şey yaptım ben buraya. Başka bir biyoma gittim. Buradan zaten o maden o biyom yani işte çöldeydim. Ondan da belki eşyaları yok ederiz diye buraya bunu diktim. Kum ne alaka? Kum gerek yok aslında çok. 20 tane toprak. Tahta hiç kalmadı ya. Boşu boşuna tahtalar harcadım. En azından maden gibi bir şey değil. Bak hatta şimdi de anlatayım. Olay nasıl oldu? Yani tekrardan nasıl oldu? Yani 20 dakikada bunu yaptım da. İlk önce zaten evimi buldum. Ama sıkıntı şu. Ben yani tam ağaçtan düştüm yanlışlıkla. O sırada belki eşyaları kurtarırım ben ölürüm diye onları bütün eşyalarını attım. Sonra o eşyalar da şey oldu. İşte gitti. Bütün eşyalar neredeyse. Sonra da işte ben de kasılacaktım. Sonra kasıldım ben oradan. Başka biyom buldum. Bu arada yaratıcı mod lazım burada. Yani maalesef ki. Sürüm en son sürüm. En son sürüm. Sürümü söyleyeyim. Söylüyorum. En son sürüm. Yani Minecraft'ın en son sürümü işte. En sürümü söyleyeyim. Tam sürümü söylememe gerek yok. En sonki sürüm. Ana. Tam lavın ortasında doğmuştum. Ama yani. Bak burada doğmuşum bak. Buranın şu tarafında doğmuşum. Evet. Paralı indirdim. APK indirmedim yani. Herkes APK yani. APK indirmedim yani. Normal işte şeyden indirdim. Play Store'dan.
Sürüm de en son sürüm işte. Yani, vallahi burada hiçbir şey yapamam ha. Bak buranın tavanı var. Şimdi Nether'da mı kaybolacağım acaba? İnşallah maden gibi bir olay yaşanmaz. Nether'da da. Ya Blaze toplayacağım diye burada. Ben izleyiciye geçiyorum. Ya ayarlara niye giriyorum? Oturum açık. Minecraft. Evet, Minecraft. Minecraft ne bekliyoruz? Videoya tıkla ne yani? Sürüm en son sürüm. Sürüm en son sürümdür.